Cumhuriyet Halk Partisi'nin sembolik açılışını Sivas Kongresi'nin 105. yıl dönümü nedeniyle 4 Eylül'de Sivas'ta yaptığı tüzük kurultayı bugün resmi olarak toplandı. Cumhuriyet Halk Partisi lideri Özgür Özel, eski genel başkanlar Altan Öymen, Hikmet Çetin ve Murat Karayalçın'la birlikte 2. Yüzyıl Değişim Kurultayı'na gitti. Özel sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda genel başkanlarımız Altan Öymen, Hikmet Çetin ve Murat Karayalçın'la birlikte 2. Yüzyıl Değişim Kurultayımıza gidiyoruz ifadelerini kullandı. Kurultayın sonunda tüzük değişikliği kabul edildi. Parti tüzüğünde 28 maddede düzenleme yapıldı. 1/4 oranından fazla bir değişiklik oldu. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel tüm delegelere teşekkür etti. 28 maddenin tamamına 900'den fazla delege destek verdi. Kurultay salonunda Her Derdin Var Bir Çaresi Cumhuriyet Halk Partisi dijital panolarında hazırlanan video klipler yer alırken katılımcıların koltukları ise isim isim ayrıldı. Kurultaya davet edilen önceki Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu katılmadı.